Merhaba Webmaster Forum ailesi, ben Celil. Bugün sizlere Everest'in K M altmış sekiz yirmi beş klavye fare kombosunu tanıtacağım. Ee, kutu içeriği bu şekilde, kutu böyle geliyor gördüğünüz gibi. Türkçe Q diziliminden bahsedilmiş. bin iki yüz D P I, e, ve yüz yedi tane tuş dizilimi, tak çalıştır yazmışlar. Ee, arkasına baktığımızda arkasında da bir takım şöyle bir takım teknik özellikler mevcut. Zaten böyle, e, profesyonel bir klavye fare şeyi olmadığından dolayı pek de teknik özelliklerden bahsetmeyeceğim. Hani bin iki yüz D P I var farede. Şöyle açalım. Kutu içeriği bu şekilde geliyor. Şuradan bir adet faremiz çıkıyor. Faremize hemen bakalım. Bu şekilde mavi bir scroll'u var. Şurada bir Everest'in logosu var. Onun dışında ele tam oturuyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Şimdi de klavyesi mevcut burada. Klavyesini açıyorum. Klavyesi böyle bir kabloyla beraber geliyor. Ondan sonra, e, klavyemiz de bu şekilde. Yukarıda medya tuşları mevcut. Space tuşu vesaire. E, normal. Sert bir basım yok. Tam çok da hızlı da inmiyor aşağı. Ancak o kadar da sert de değil yani. E, oyuncular için yön tuşlarımız renkli halde. Burada da yön tuşlarımız renkli halde. Onun dışında yukarıda da sağ ve solda medya tuşlarımız bulunmakta. Gördüğünüz gibi. Burada sesi falan kısabiliyoruz. Burada tamamen ileri git geri git ses aç vesaire mevcut. Klavye renkleri şu şekilde gördüğünüz gibi siyahın üstünde mavi şeklinde. Ee, ideal fiyata göre alınabilecek en iyi klavye fare kombolarından biri. Klavye sesleri de bu şekilde arkadaşlar. Onun dışında fare, fare de bu şekilde ses çıkartıyor. Ee, normal, güzel bir klavye fare. Ee, ben bunun bilgisayar testini de yapacağım. Bilgisayarda herhangi bir problem çıkıyor mu? Onu da videonun devamına ekliyorum. Şimdilik bu kadardı. Merhaba, şimdi e, bilgisayara geçtik. Gördüğünüz gibi bir keyboard cam de yaptık sizin için. Şöyle, e, ben biraz denedim video öncesinde. İyi gibiydi. Şimdi bir de biraz daha deneyeceğim ben. Örnek bir konu açalım. Mesela forumumuza girdik. Şu an farede en beğendiğim şey abi şu scroll tuşu. Şöyle göstereyim size. Scroll tuşu harika. Çok hızlı. Çok fix yani. Tak tak tak. O benim işimi görür çünkü scroll tuşuyla kullandığım oyunlarda vesaire kullanırken yavaş olunca böyle tak tak yapınca sıkıntı yani.
Her neyse devam edelim biz. İnşallah iyi görüyorsunuzdur. Tam bilmiyorum nasıl görüyorsunuz diye de bir bakayım. Bakayım, herhalde doğrudur. Devam edelim. Ee, şu şekilde ayarladım. Ee, test bir iki üç böyle olur işte. Geldi sana buradan. Geldi geldi. Geldi. Test bir iki üç bir iki üç bir üç. Webmaster Forum nokta com nokta tr deneme bir iki üç bir iki üç bir iki üç. Gördüğünüz gibi sıkıntı yok. Ve ben ee, klavye değiştirirken böyle bir anda çok zorlanan bir insan olmama rağmen bu klavyeye geçişimde hiç sıkıntı yaşamadım. Böyle bir e, senkronizasyon sorunu vesaire olmadı kendi içimde. Bayağı iyi, hoşuma gitti. Yani yumuşak basım, biraz daha tam alışamadım ama Space tuşu iyi ya. Tak tak. Sesler falan çok hoş. Bence iyi. Yani ben sevdim. Ee, bir de click test yapalım. Fare kimi göstereyim. Gördüğünüz gibi. Fare fazla ağır değil. Benim kablolar biraz böyle dağınık da. Şöyle rahat, fix. Ee, bir sıkıntı yok. Ee, bu videomuz da bu kadardı. Ee, klavye fare çok iyi çalışıyor. Bu klavye fareyi bize sağlayan Webmaster Forum adminimize e, buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Klavye fare güzel. E, bu fiyatta alınabilecek en iyi klavye fare kombolarından biri. Everest firmasının yapmış olduğu bir klavye fare. E, bence güzel. E, ayrıca şey ışıkları da vesaire var. Tam gördüğünüz mü bilmiyorum ama caps lock vesaire ışıkları da bulunuyor. Herhangi bir sıkıntı yok. E, medya tuşlarımız güzel. Onun dışında siyahın üstüne mavi hoş gidiyor. Bunun galiba hatırladığım kadarıyla N on birde vesaire bakarken yeşil ve kırmızı seçenekler de vardı. Turuncu da vardı diye yanlış hatırlamıyorsam vardı. Ee, aşağıda ürünün incelemesiyle ilgili geniş teknik özelliklerinin ve en ucuz alabileceğiniz yerin de linkinin olduğu bir sitemizin makale linkini bırakıyorum aşağıya. Ee, bu videomuz da bu kadardı. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olup videomuza da like atmayı unutmayın.